Ne yaptın? Ramazan öncesi mantını döktün herhalde.
Döktüm, 10 beze döktüm.
10 beze mantı.
Evet.
Ara ara yapın. Güzel gözüküyor.
Hı, dolu oldu maşallah.
Ufak ufak yapmışsın.
Elimde kestim, o şeyle kesmedim.
Ben şimdi poşetlemesini mi yapacaksın?
Poşetleyeyim bakayım.
Ha, makineyle kesmedin, elinde kestin. Ondan böyle ufak oldu o zaman.
Elimde kestim, bu büyük kesiyor diye.
Ha, daha ufak olsun. Öbürüne de biz daha küçük yaparız dediler herhalde ondan değil mi? Bak şu boyutta olmuş mantılar.
He. He, he, güzel oldu da.
Eti de bol doldurmuş. Bak dışına taşmış hep.
He, dışına taşıyor fazla.
Ha, bayağı fazla yapmış. Şimdi ne yapacaksın öyle? Poşetleyeceğim fazlasını da dip dolabına atacaksın.
Poşetleyeceğim dolaba.
Dolabın boşalan yerleri var he mi?
Boşalan yeri var. Var var.
Bir de orada var. Boşalan <laughs> yerlerini geri dolduruyor.
Yeri doluyor dolap.
O şekilde yapacağım. Birer yemeklik mi ayırıyorsun?
He, birer yemeklik. Biliyorum, şöyle koyayım bak. Kaseyle ölçüyorlarmış.
Sen avucundan ölçüyorsun.
Şöyle bezin üstüne serdiydim. Bak şoklanmış gibi oldu. Şoklamadım.
Ha, biraz suyu şey yaptı, kuruyor gibi oldu yani. Sen avucundan biliyorsun kaç avuç değil mi?
Şöyle yetiyor zaten.
Sen iyi bak.
Al işte doldurayım.
İyi, eline sağlık hadi.